Abdullah Bey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, insanların ayak altlarında yanmasının sebebini sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, ayak altında yanma gerçekten ciddi bir problem. Birçok insan e, ayaklarımın altında sıcak basması oldu, gece yatarken oldu, gündüz oldu. Bununla ilgili problemleri soruyorlar bize. Şimdi bununla ilgili şöyle söyleyeyim, sert bir ayrılık travması yaşamış olabilir kişi, ayak altında yanma yaşayan kişi. Sevdiği bir bölgeden ayrılmış olabilir. Mekan olabilir bu ya da bir sevdiği kişinin de olduğu bir mekandan ayrılmış olabilir. Gitmek istenmeyen bir yere gitmek zorunda kalmış olabilir. Bakın bunlar son derece önemli. Bir de şöyle bir şey var. Ayak altında yanma, ayak genelde anneler, anneyle ilgilidir. Sembolik olarak ayak annedir. Dolayısıyla annenizle ilgili bir problem yaşıyorsanız ayak altında yanma travması e, sizde e, bu problem evet görülebilir.
Görülebilir.